Bıçakta bıçak yanarsa, bıçağın suyu kaçarsa o bıçak bir daha e, randımana binmez. Çelik, çelik özelliğini kaybeder. Bıçak çabuk iki doğramada bıçak körelme yapar. Yani bıçağın özel, öncelikle bilenirken hem usta birine biletmeleri lazım, artı bir de suyunu, bileyen kişinin de suyunu kaçırmaması önemli. Bıçak yanarsa bıçağın çelik özelliği kaybolur. Yani işin ehli, işin ehli olanlara vermelerini tercih ederiz. İşi bilenlere. Yani bayramdan bayrama işi yapanlara değil de sürekli bu işi yapanlara vermelerini tercih ederiz. Son güne bırakmamaları, bir de artık dediğimiz gibi işi erbabına verirlerse hem kendileri yorulmaz hem de e, hayvanları azap çekmez. Ve ayaküstü bu işi yapanlar da oluyor mesela. İnan gelip bize soruyorlar, uçağı nasıl yaparım, böyle yaparım, nasıl kesilerim. Yani bir bile bilemeyle karşılaşıyoruz ki yani bıçak, kör bıçak, şey keskin bıçak bilemekten sonra daha körleşiyor. Öyle yapan ustalar var. Yani hemşehrilerimizden tavsiyemiz işin erbabına yaptırırlarsa kendileri için iyi olur.